Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber fasulye bitkisi yapıyoruz. Malzemelerimizi ilk önce sayalım. Biraz fasulye, küçük bir kap ve biraz pamuk. Siz normal pamuk da kullanabilirsiniz. Bizde makyaj temizleme pamuğu var. Şimdi boşluk kalmayacak şekilde bu pamukları diziyoruz. Şöyle şu şekilde diziyoruz. Şimdi aralıklı bir şekilde diziyoruz. Ben bunları dizeyim, sonra dizdiğim şekli göstereyim. O zaman dizip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde diziyorum. Sonra üstünü de gene kaplıyoruz pamuğumuzla. Biraz ıslatıyoruz suyla. Evet, bu kadar.